Fakirler, fakirler cennete zenginlerden beş yüz yıl önce girerler buyuruyor hadis-i şerifte. Yarım gün tabiri var. Muhammed Aleyhisselam cennete zenginlerden beş yüz yıl önce girecekler. Neden? Çünkü zaten yokluk çekmiş. Çünkü zaten sıkıntı çekmiş. Cennete en son girecek olan peygamber hangisi? Süleyman Aleyhisselam. Neden? Dünyanın gördüğü en zengin insan. Daha zengin yok. Dünyanın gördüğü en zengin insan Süleyman Aleyhisselam'dır. Ondan daha zengini gelmemiştir ve gelmeyecektir. Çünkü dünyanın tamamına hakim oldu. Bütün servetine de hakim oldu. Yer altındaki bütün servetleri de çıkarttı. Cinlerden yardım aldığı için. E, Allah onun emrine verdiği için. Dünyanın gördüğü en zengin insan ve en rahat yaşayan insan, bundan dolayı cennete en son girecek olan peygamber. Allah'ın selamı onun üstüne olsun. Cennete en son girecek olan sahabe kim? Geçen hafta bahsini yaptım. Abdurrahman İbni Avf. Allah ondan razı olsun. Neden? Sahabe içindeki en zengin sahabe. Bütün sahabeler içinde en zengini o. Olduğu için, en rahat yaşayan o olduğu için malının yarısını bir anda Allah yoluna hibe edebiliyor. Bu kadar geniş gönüllü bir sahabe. Ama rahat yaşadı. Rahat yaşadığı için fakirlerin özelliği var, önceliği var diyor Allahü Teala. Hem makam olarak cennete daha üst makamlara koyacağım, hem de onlardan, zenginlerden daha önce götüreceğim. Onlara ayrıcalıklarım var. Bunlar sınavlardır, bunlar imtihanlardır. Allahü Teala'nın imtihan ediş şekilleri hep böyle farklı farklı olacaktır kardeşler.